Merhabalar. Her perşembe yayınladığımız on birinci sınıf ve A Y T konularından bir soru bir çözüm video serimizin on birinci videosuna hoş geldiniz. Açık hava basıncının yetmiş beş santimetre civa olduğu bir ortamda bir miktar gaz kılcal cam tüpte şekil birdeki gibi hapsedilmiştir. Buna göre cam tüp şekil ikideki hale getirilirse H yüksekliği kaç santimetre olur? Önce gazların basıncını bulalım. Şekil birdeki basınç atmosfer basıncından on beş santimetre civa daha fazlayken şekil ikideki ise on beş santimetre civa daha azdır. Buna göre P bir basıncı eşittir yetmiş beş artı on beş, o da eşittir doksan santimetre civa olurken P iki basıncı da yetmiş beş eksi on beş, o da eşittir altmış santimetre civadır. Farklı iki durumda gaz basıncı ile ilgili kullanmış olduğumuz formül Boyle formülüdür. O da P bir V bir eşittir P iki V iki eşitliğidir. Buna göre değerleri yerine yazalım. P biri kaç olarak bulmuştuk? doksan. P birin hacmi ne kadardır? elli. O da eşittir. P ikiyi ne kadar bulmuştuk? altmış çarpı V iki de nedir? H'tır. Buradan H'ı hesaplayacak olursak yetmiş beş santimetre olarak buluruz. Buna göre vereceğimiz cevap C'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.